Sevgili çocuklar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bundan sonrasında malum virüs salgını nedeniyle İnkılap tarihi derslerini buradan anlatmayı düşünüyorum. Sizler de kanalı düzenli olarak takip ederseniz L G S sınavına kadar var olan konuları bir kez daha tekrar etmiş ve sınava tam anlamıyla hazır bir şekilde girmiş oluruz diye düşünüyorum. Bugünkü konumuz sınavda çıkacak olan kazanımlar üstüne. Size şöyle üç ünite kapsamında hangi kazanımlardan soru çıkacağını bugün kısaca anlatacağım. Videomuz kısa olacak. Bundan sonrasında da sizin de talep ve isteklerinize göre belirli gün ve zamanlarda videolar çekerekten kanalımda paylaşmayı düşünüyorum. Siz de buradan dersleri takip eder, gerektiğinde soru cevap şeklinde yeni yayınlar oluştururuz. Yine sizin isteğinize bağlı olarak belli zamanlarda canlı yayınlar da YouTube üzerinden yapmayı düşünüyorum. Bunun için de kanala abone olursanız iyi olur. Şimdi çocuklar e, malum bunlar birinci dönem kazanımları ve biz bu konuları aslında sizinle işledik. Hatta kursa gelen öğrencilerle ikinci dönemin başında kursta bir kere de tekrar etmiş olduk. Bunu zaten hatırlıyorsunuzdur. Bu bizim için bir avantaj aslında. Konuları bir kere derste görmüş olduk. Bir kere kursta tekrar etmiş olduk. Şimdi de bu süreçten sonrasında e, beraber kısa kısa ders anlatımları, konu anlatımlarıyla konuları tekrar etmiş olacağız. Sizin de elinizde böylelikle videolar olmuş olacak. Ayrıca oluşturmuş olduğumuz bir WhatsApp grubu var. Bunu da biliyorsunuz. Bu gruba da üye olan arkadaşlarımız var. Buradan da deneme paylaşımları, soru cevap yapılaraktan L G S sınavına kadar olan süreçte hepimizin iyi hazırlanmış olmasını diliyorum çocuklar. Bunları söyledikten sonra e, unutmadan şunu da söyleyeyim. Kendimizi, ailemizi, sevdiklerimizi korumak için evde kalalım. Mecbur olmadıkça dışarıya çıkmayalım. Evde kaldığımız zamanlarda ders çalışalım, kitap okuyalım, müzik dinleyelim ve vaktimizi dolu dolu geçirelim diyorum çocuklar. Bunları söyledikten sonra e, sizin de e, çok vaktinizi almadan hemen şöyle kazanımları kısaca tekrar ederekten videoma son vermek istiyorum. Kazanımlarımıza baktığımızda birinci ünitede en başta yirminci yüzyıl Avrupa'daki gelişmeler. Avrupa'da yaşanan Gelişmelerden bahsedeceğiz. Nedir bunlar? Sanayi devrimi, Fransız İhtilali. Daha sonrasında bu gelişmelerin Osmanlı'ya siyasi ve sosyal etkileri, yani Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, birinci ve ikinci Meşrutiyet'ten bahsetmiş olacağız. Daha sonrasında Mustafa Kemal'in çocukluğu, Mustafa Kemal'in gitmiş olduğu okullar, ailesi, yaşadıkları ve hayatının ilerleyen sürecindeki aldığı kararlara nelerin etki ettiği, Mustafa Kemal'in fikir hayatı, bu fikir hayatını etkileyen kişi ve olaylardan sorular çıkacak. Ki benim tahminim, şöyle yıldız da koymak gerekirse, buradan bir tane sorunun kesinlikle gelebileceğini düşünüyorum. Özellikle de daha sonrasında tekrar işlerken söyleyeceğiz. Manastır Askeri İdadisi'nden. Mustafa Kemal'in askerlik hayatı ve kişilik özellikleri. Kişilik özelliklerini biliyorsunuz. Bunu daha önce de işlemiştik sizinle. Kararlılık, liderlik, çok e, yönlülük, ileri görüşlülük gibi. Bunları zaten tekrar e, işleyeceğiz, tekrar edeceğiz çocuklar. İkinci ünitede çıkacak olan konular dediğimizde Birinci Dünya Savaşı'nın sebepleri, dünya açısından sebepleri. İki blok biliyorsunuz, İtilaf bloku ve İttifak bloku. Bunlar neden savaşa girdiler? Bunlarla ilgili sorular gelecek. Birinci Dünya Savaşı'na Osmanlı'nın durumu, Osmanlı'nın katılma sebepleri, bir blokun yani itilafların Osmanlı'yı istememeleri, ittifakın ise Osmanlı'yı istemesi üzerine duracağız. Yine şöyle e, bir yıldız koyacak olursak bu kazanımdan da soru çıkabileceğini ben düşünüyorum çocuklar. Mondros Ateşkes Antlaşması, Mondros Ateşkesi'nin Osmanlı'ya etkileri, Osmanlı'nın Mondros'a özellikle Osmanlı hükümeti ve padişahın e, vermiş olduğu tepki, Mustafa Kemal'in Mondros'a vermiş olduğu tepki, Mustafa Kemal doğrultusunda Türk halkının Mondros'a vermiş olduğu tepki. Bunun ardından Kuvayi Milliye yani Türk halkının direniş hareketi, milli mücadelenin hazırlık dönemi ki bu hazırlık dönemini siz de çok iyi biliyorsunuzdur. Kongreler diye de geçiyor. Havza Genelgesi, Amasya, Erzurum, Sivas diye devam edeceğiz. Misak-ı Milli kararlarının alınması, Ankara'da T B M'nin açılması, T B M'ye karşı çıkan isyanlar ve Türk halkıyla Mustafa Kemal'in Sevr Antlaşması'na karşı tutumları da ikinci ünitede karşımıza gelebilecek olan soru yerleri çocuklar. Daha sonra bunları tek tek anlatarak, anlatırken zaten nereden soru gelme ihtimalinin daha yüksek olduğunu da beraber konuşacağız, söyleyeceğiz çocuklar. Üçüncü ünitede Doğu Güney cephesi ki buradan e, soru bekliyor muyuz? Buradan pek soru beklemiyorum. Belki Doğu cephesinde Gümrü Antlaşması'ndan soru gelebilir. Ama onun haricinde beklemiyoruz. Fakat Batı cephesinden bu ünitenin ağırlığı Batı cephesi olacaktır. Ki bundan sonra yazılanların hepsi, yazılan bütün kazanımlar zaten Batı cephesiyle alakalı. Batı cephesinden yoğunluklu bir soru bekliyoruz. Batı cephesinde Maarif Kongresi, eğitime verilen önem, Tekalifi Milliye, Sakarya Savaşı, Büyük Taarruz, daha sonrasında imzalanan antlaşmalar gerek Sakarya'dan sonra gerek Büyük Taarruz'dan sonra Kars Antlaşması, Ankara Antlaşması ve Mudanya Antlaşması, bunlara da değineceğiz. Yine Batı cephesinde Maarif Kongresi'nden önce birinci İnönü, ikinci İnönü Savaşları, Kütahya Eskişehir Savaşları'ndan da bahsedeceğiz çocuklar. Bu videomuz bu kadar olsun. Size kazanımları tanıtmak amacıyla çekmiş olduğum bir video. Bu kazanımlar doğrultusunda siz de denemeler çözebilirsiniz, sorular çözebilirsiniz, konu tekrarları yapabilirsiniz. WhatsApp grubumuzdan veya YouTube kanalı üstünden benimle iletişime geçebilirsiniz. İlk yayınımız biraz acemiliklerimiz olabilir. Olumlu, olumsuz her türlü eleştiri, görüş ve isteklerinizi bana gerek YouTube aracılığıyla gerek WhatsApp aracılığıyla belirtirseniz sevinirim. Diyor yayınımı burada kesiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın çocuklar. İyi günler, evde kalın, kitapla, dersle, müzikle kalın.